Başka bir şey yok değil mi burada?
Bunların normalde Mart ayında açması lazım. Bu sene bir ay oldu açalı, bir aydan da fazla oldu. İşte kış ortası gelmeden açtı. Bu da şimşir ağacı. Kardelen içinden yukarı bitmiş. Bunların altı yapraklısı da var burada. Ondan biraz seyrek bulunuyor.
Ya o cisim neymiş? Aynen bayağı bir şey.
Yani az kar yağıyor, az kar da açıyor. Böyle kar yağmazsa açıp çıkmıyor.
Bu sene nasıl olmuştu anlatır mısın bu sene?
İşte kışın girişinde bir 50 santim kadar kar yağdı. Çok erkenden. Şimdi ondan beri kar yok.
Önceki yıllarda bura nasıl oluyordu bu mevsimlerde?
Önceki günlerde Kasım'da yağardı. Mart'a kadar kar olurdu yerde. Mart'ta karın içinden yukarı çıkardı bu kardelen.
Çekimde üstüne yakalamak. Açmamıştı o zamanlar.
Kasım'da yağdı, erken yağdı. Kardelenler de erken açtı. Ve şu anda yaşlandı kardelenler. Aslında normalde bu Mart'ta falan çıkardı kardelen. Kışın sonuna doğru çıkardı. Karın içinden kuru. Şimdi bu sene kar yağmadığı için erken çıktı. Su gıtlığı oluyor şimdi. Eskiden kış bol olduğu zaman su gıtlığı çekmezdik. Şimdi şu anda yaz gibi. Bugün 3-4 derece veya geceleri eksi 5 derece falan olması lazım normalde. Şu anda burada 1 metre, en az 1 metre kar olması lazım normalde.
Ama yaz sıcağı gibi.
Şu anda yaz. Şu anda 20 derece sıcaklık. Ne kadar <laughs> yazın olan şeydi.
Abi geçen biri paylaştı. Buradan Loş bölgesinden de gözükmüş. Böyle havada yanıp sönen bir ışık. Bir dakika cansınlar. Konuşacağız. Kayıt.
Güneşler kaçıyor, şimdi güneşler kaçıyor mu?